Bugün yirmi yedi Nisan Çarşamba, hem Nisan ayının hem de Ramazan-ı Şerif'in son günlerine geldik. Sık sık tekrar ettiğimiz bir hadis-i şerifi bir defa daha ifade etmek istiyorum. Başı rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennemden kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'in sonuna geldik. Ve aynı zamanda bu Ramazan-ı Şerif içinde bin aydan daha hayırlı olan mübarek Kadir Gecesi'ni barındırmaktadır. Kadir Gecesi'ni de idrak ediyoruz bu akşam. Bu sebeple hem milletimizin hem de bütün İslam aleminin Kadir Gecesi'ni tebrik etmeyi bir vazife olarak addediyorum. Bu mübarek gecenin ve günün bütün İslam coğrafyasında ve tüm yeryüzünde barışın tesisine vesile olacağını ümit ediyorum. Kara yolunda gidip gelmesi gereken akar, araçların akaryakıt fiyatları nedeniyle kaldırımlarda otopark yap, park etmelerine arabalarını sebep olan fiyat artışlarını, akaryakıttaki fiyat artışlarını bir düzene sokma gayretinin içine girin. Buna bir çözüm bulun. Bayram yaklaşıyor. Özellikle aileler ve öğrenciler bayramı kendi evlerinde geçirebilmek için bir çare arıyorlar ama umutsuzluk hakim. Çünkü otobüs fiyatları da, araba fiyatları da, ulaşım fiyatları da almış başını gitmiş. Bunların düzeltilmesi için aslında mucizelere ihtiyaç yok. İktidarın yapması icap eden iş sadece ve sadece işini düzgün ve doğru yapmaya çalışmasından ibaret. Vatandaşlarımızın son günlerde en muzdar-, muzdarip olduğu konuların başında maalesef ev, araba fiyatları ve kiralardaki yaşanan artışlar geliyor. Parti çevresinin çıkarlarını, milletin çıkarlarının önüne koymuş bir yönetim anlayışı nedeniyle insanımızın hayat kalitesi her geçen gün düşüyor.
Sağlıklı beslenme, nitelikli eğitim, ulaşım ve hatta barınma gibi en temel ihtiyaçlar orta sınıf ve dar gelirli kesim için büyük bir lüks haline geldi. Erdoğan iktidarının inat uğruna Türkiye'yi getirdiği noktada insanlar bırakın ev sahibi olmayı, artık kiralık ev bile bulamaz bir duruma düştüler. Giderek daha büyük bir sorun haline gelen ve önümüzdeki süreçte daha da fazla gündemimizi işgal edeceğini tahmin ettiğimiz bu konuyu irdelemek elbette bizim en önemli vazifelerimizden de birisi haline gelmiş oluyor. İktidarın herkesin evi arabası var iddiasının aksine ülkemizde konut sahipliği oranı iki bin on dört yılındaki rakamlarla mukayese edildiğinde gerilemiş olarak gözüküyor. iki bin on dört iki bin yirmi iki. İktidarın son yıllarda ülkemizi içine sürüklediği ekonomik kriz nedeniyle son iki yılda konut fiyatlarındaki artış daha da anormal bir seviyeye çıktı. Her olumsuz istatistikte olduğu gibi konut fiyatlarında da ülkemiz maalesef dünyada parmakla gösterilen ülkelerden birisi konumuna geldi. Dünya çapında ev fiyatları iki bin yirmi birde ortalama yüzde on civarında yükselirken, dikkat edin, iki bin yirmi birde yüzde on civarında yükselirken Türkiye'de bu artış yüzde yüz sekiz olarak gerçekleşti. Yüzde on, yüzde yüz sekiz. Konut fiyatlarının bu kadar arttığı bir ülkede vatandaşların konut bulamama sorununa rağmen bir garipliği burada ifade etme durumunda kalacağız. TÜİK verilerine göre beş milyondan fazla, bir buçuk milyondan fazla boş konut bulunuyor ülkemizde. Konut ihtiyacı var ama fiyatlar öyle bir noktaya gelmiş ki hem kiralamada hem satın alınmada bir buçuk milyon konut boş. Niye? Çünkü kimsenin ne satın almaya ne de kiralamaya gücü yetmiyor.
iki bin on üç yılında bu sayı sadece iki yüz bin civarındaydı muhterem kardeşler. iki yüz bin. Yeni konut için alınan kullanım izinleri ve inşaat için alınan ruhsat sayıları da dikkate alındığında boş konut sayısı önümüzdeki yıllarda büyük ihtimalle iki milyonu geçecek. İşte bu tablo bize iktidarın konut ve yapı politikasının halkın çıkarlarına göre değil, rant çevrelerinin isteklerine göre şekillendiğinin en net göstergesidir.